Yaklaşık on dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda sekiz bin kişi ibadet edebilecek.
İslam'ın barış dini olduğunu belirtti. Kutsal ve yüce değerlerden kopmamak gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Arnavutluk'un başkenti Tiran'da Namazgah Camii'nin açılışını gerçekleştirdi.
Ya Allah!
Me emrin e Allahut Dhul Celal wal Ikram dhe presim
Bismillah.
iki bin on beş yılında temeli atılan Balkanların en büyük camisinin tüm Müslümanlara hayırlı olmasını dileyen Cumhurbaşkanı, caminin Arnavutluk'la Türkiye arasındaki dostluğun sembolü olduğunu ifade etti.
Kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkezi ile camimizi bir külliye anlayışıyla inşa ettik. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir.
İslam dinini hedef alan eylemleri ve oluşumları da sert dille eleştirdi Erdoğan.
Barış dini İslam'ın yüce değerlerinden kopmamalı, kutsal dinimizi şahsi emelleri için istismar eden çıkar gruplarına meydanı boş bırakmamalıyız. Genç, yaşlı bütün kardeşlerimizi bu mabedi bir huzur mekanına dönüştürmeye, camilerimizin temsil ettiği değerleri yaşatmaya davet ediyorum.
Terör devleti İsrail'in Gazze şeridinde uyguladığı soykırım hakkında da konuşan Cumhurbaşkanı, herkesin İsrail'in karşısında durması gerektiğini vurguladı.
Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında İsrail'in uyguladığı soykırım bir yılı geride bıraktı. Şimdi de İsrail yönetimi katliam politikasını Lübnan'a taşıdı. İsrail'in uyguladığı devlet terörünün karşısında durmak hepimiz için vicdani bir zorunluluktur. Bu kutsal mekandan bir kez daha Müslümanlar başta olmak üzere vicdan sahibi tüm dünyaya İsrail saldırganlığına karşı ortak tavır almaları çağrısında bulunuyorum.